Merhabalar, Ayşe Deniz'in Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, yine bir örgü modeli çalışması ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere zor gibi görünen ama bir o kadar kolay 4 sıradan oluşan gösterişli bir modelle geldim arkadaşlar. Hemen şöyle modelin anlatımı için elimde bu şekilde bebe yünü ipim var. Şöyle hemen göstereyim ipimi. Kalınlığı, inceliği, orta kalınlıkta bir ip. Siz dilediğiniz marka iplerde bu modeli deneyebilirsiniz. Şiş numaralarım ise 3,5 numara şiş kullanacağım. Sizler ipinizin önerdiği üzerinde yazan şiş numaralarını kullanabilirsiniz. Yani ipinize göre kalınsa kalın, ince ise ince şişler kullanın. Hemen şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve anlatımımıza geçelim. Evet arkadaşlar, modelimi kurmak için ilmek sayılarından başlıyorum. İlmek sayıları atarak ilmek sayılarımız bu modeli kuracağımızda 9 ve 9'un katları artı 3 ilmekle modelinizi kurabilirsiniz. Yapacağınız örgünün enine göre ilmeklerinizi 9'lu gruplar halinde atın arkadaşlar. Tabii ki kenar bantlarını da eklemeyi unutmayın yeleklerde, hırkalarda. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Evet, sizlere model gösterecek kadar ilmeklerimi atarken sizler de arkadaşlar kanalıma henüz abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beğeni, yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Tabii ki daha güzel modeller, daha güzel örgüler, daha güzel fikirleri için sizin desteklerinize ihtiyacım var. Yorumlarınız, beğenileriniz videolarımızın öne çıkmasını sağlıyor arkadaşlar. Yorum, beğeni yaparsanız gerçekten çok sevinirim. Hemen şöyle ben ilmek sayılarımı ayarlayıp iki örnek üzerinde anlatacak kadar ilmeklerimi toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ilmek sayılarımı hemen attım. İki örnek üzerinde anlatacağım. Şöyle ilmek sayılarımızı tekrar hatırlayalım. 2, 4, 6, 8, 9. Şöyle bir modelim için. Tekrar 2, 4, 6, 8, 9 bir modelim için. Artı 3 ilmek ekledim. Hemen modelimin birinci sırasından başlıyorum. Bu öreceğim kısım modelime dahildir. 4 sıradan oluşuyor modelimiz. Burada ilk sıram olduğu için kenar ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum. Bu sıramı düz örüyorum arkadaşlar. Birinci sıramız ön yüzde düz örüyoruz.
Zaten modelimiz bir sıra düz, bir sıra ters. Sonra modelimize şekil vereceğiz bir sırada. Diğer dördüncü sıramızda da ters öreceğiz arkadaşlar. 4 sıradan oluşuyor. Hemen birinci sıra ön yüzde düz ördüm. İkinci sıra arka yüzde. Tabii ki sizler bu modele lastik yapmak isterseniz lastik uygulayabilirsiniz. Ama ben lastiksiz de güzel duruyor modelimiz arkadaşlar. Hemen bu sıramı da ters bir şekilde örüyorum. Ters düz örgü olduğu için hızlı ilerliyorum. Modele şekil verirken daha ayrıntılı anlatmaya çalışacağım. Modelimizin ikinci sırası arka yüzdeyiz. Hemen kenar ilmeğimi de ördüm. Şimdi bu sırada modelimize şekil verme zamanı. Burada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek düzden sonra bir artırma yapıyoruz arkadaşlar burada. Burada 4 tane ilmeğimiz var. 4 tane ilmeğimizin üzerinde işlem yapacağız. Şimdi 2 tane ilmeğimi hemen diğer şişime örmeden aldım. Sıradaki 2 ilmeğimi 1, 2 düz bir şekilde ördüm. Şimdi buradaki düz örmüş olduğum ilmeği ile örmeden aldığım ilmeklerin yerlerini değiştiriyoruz. Hemen bunu da hemen örmeden aldığım ilmeklerimi bu şekilde diğer şişime taktım. Tekrar ikisini bu kısma aldım. Buradaki ilmeğimi örmeden aldığım iki ilmeğimi yine bir tanesini örmeden alıyorum. Diğer ikinci ilmeği düz örüyorum. Yine örmeden aldığım ilmeğimi örmüş olduğum ilmeğimin üzerinden atlatarak burada bir kesim yaptım. 4 tane ilmeğimizi 3'e düşürdük bu kısımda. Diğer kanadı modelimizin şu 4 tane ilmek üzerinde yine işlem yapıyoruz. Diğer kanadına geçiyoruz. Bunu da yine buradaki ilmeklerimi iki ilmeğimi örmeden diğer şişime aldım. Buradaki diğer iki ilmeğimi şöyle bir genişletme yapıyorum. Buradaki ilmeğimi içten dışa doğru şöyle arkadaşlar bir kesim.
Ve bıraktım. Şimdi buradaki iki ilmeği ile buradaki ilmeğimizin yerlerini değiştiriyoruz. Bunu da hemen şöyle iki tane ilmeğimi arka yüzden şişime taktım. Buradaki ilmeğimi bu şekilde çektim. Şimdi buradaki ilmeklerimi 1, 2 düz olarak ördüm. Şöyle bir görüntümüz oluşacak. Tekrar devam ediyorum. Bir doladım. Burada bir tane örneğimizi kurmuş olduk. Bu dolamış olduğumuz ilmeğimizle. Bir düz, bir doladım. Şimdi yine aynı işlemi tekrar ediyorum. İki ilmeğimi diğer şişime aldım. Diğer iki ilmeğimi düz bir şekilde ördüm. 4 ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. İkisini bir tarafa, ikisini bir tarafa yerlerini değiştirdim. Buradaki ilmeğimi diğer şişime örmeden aldım. Sıradaki ilmeğimi ördüm. Hemen yine üzerinden atlattım. 3 tane ilmek. Burada devam ediyorum. Diğer kanada geldi. Buradaki kanadı da bu şekilde sağa doğru yatkın şekilde kesiyoruz. 2 ilmeğimi diğer şişime aldım. Buradaki ilmeklerimi içten dışa doğru bir kesim yapıyorum. Ve buradaki ilmeğimin iki ilmeğim ile tek ilmeğimin yönlerini, yerlerini değiştiriyorum. Buradaki ilmeklerimi de düz bir şekilde örüyorum. Bir tane doladım kenar kısımda, yine şurada olmuş olduğu gibi bir tane doladım. Burada kenarda bir düz, kenar ilmeğimi de ters örerek üçüncü sıramızı tamamlamış olduk. Dördüncü sıramız, son sıramızdayız. Modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Sadece bir sırada model kuruluyor arkadaşlar. Hemen şöyle bu sıramı ters örüyorum. Bütün ilmeklerimi, artırdığım ilmeklerimi de ters.
Evet, sıra sonuna geldim. Evet arkadaşlar, modelimizi bir kez kurmuş olduk. Tabii ki modelimiz ilerleyen bölümlerde kendini gösteriyor arkadaşlar. İlerleyen sıralarda kendini gösteriyor. Modelimiz bu şekilde bir sıra kurmuş olduk. Şöyle iki örnek olarak kurduk. Şimdi bundan sonrası yapacağımız işlem, burada yaptığımız işlemlerin tekrarı olacak. Burada bir sıra düz, bir sıra ters örüp bu yaptığımız modele şekil verme kısmını da bir sıra model kuruyoruz. Bu şekilde devam edip giden bir model arkadaşlar. Evet, ben daha önce yapmış olduğum büyük bir parça üzerinde modelimi sizlere göstereyim. Evet, şöyle. Evet arkadaşlar, modelimiz büyük parça üzerinde bu şekilde görünüyor. Şöyle hemen göstereyim. Ön yüzü. Modelimizin arka yüzü bu şekilde. Etek kısmı bu şekilde görünüyor. Böyle dilimli görünüyor. Siz dilerseniz lastik uygulayabilirsiniz. Şöyle hafif bir kıvrılma oldu. Ben de hiç sevmiyorum böyle kıvrılan örgü olduğunda. Ama sizler dilerseniz bu alt kısma lastik geçebilirsiniz. Çok da değil ama şöyle hemen yine de göstereyim. Sizler dilerseniz başlayın. Dilerseniz altına lastik yapın. Şöyle görüntüsü arkadaşlar. Abartıyorum kıvrıldı diye aslında ama yakından da göstereyim. Şöyle bir görüntü. Evet arkadaşlar, bu modelden neler yapabiliriz? Bu modelden çeyizlik yeleklere yakıştırdım. Bluzlar yapabiliriz, hırkalar yapabiliriz. Yani aklınıza gelebilecek her türlü iki şiş örgü alanında kullanabileceğiniz güzel bir model diye düşünüyorum. Bir o kadar da kolay bir örnek diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.